Arkadaşlar selamünaleyküm. Biliyorsunuz arabamızdaki aynanın arka tarafında plastik bir kutu, bir bölüm var. Cama yapışık. İçerisinde yağmur sensörü, şerit takip gibi güvenlik ekipmanının kullandığı kamera da burada yer alıyor. Oraya biraz dikkatli bakılınca yuvarlak plastik bir bölüm daha var kapalı vaziyette. Orada benim dikkatimi çekti. Aklıma şunu getirdi. Chery'nin muhtemelen fabrikasyon bir kamerası mevcut ve bunu bir opsiyon olarak Türkiye'de olmasa da bir yerlerde sunuyor olmalı. Çünkü yerini yapmış, yani bariz bir şekilde yerini yapmış olduğunu görebiliyorum. Yaptığım araştırma sonucunda gerçekten Çin'deki, Güney Afrika'daki ve Rusya'daki bazı Pro Max modellerindeki modellerinde bazı paketlerde dahili D V R mevcut. Bu D V R'ın ürün kodu ile ilgili akabinde araştırma yaptım. Çeşitli kodlar var piyasada. Bunların bir kısmı daha eski modeller için, bir kısmı Chery grubundaki Exeed gibi farklı modeller için üretilmiş. Çin'deki bazı satıcılarla direkt WeChat üzerinden irtibat kurdum. Rusya'daki bazı şahıslarla Telegram üzerinden irtibat kurdum. Ve ulaşabildiğim kadarıyla, tabii yüzde yüz emin değilim, beraberce deneyeceğiz inşallah. Chery Tiggo sekiz Pro Avantgarde paket için uygun olan kameranın, burada biraz daha yaklaştırayım, yedi yüz on A A veyahut da altı yüz altı A A ile biten model olduğunu tespit ettim. Ve AliExpress'ten de sipariş verdim. Bugün geldi. Kamera şu şekilde. Bu tarafta S D kart yeri var. Burada kablosuz işareti var. Muhtemelen araç iletişimi kablosuz üzerinden oluyor. Araç iletişim derken şunu kastediyorum. İki türlü iletişim var. Bir tanesi C A N bus üzerinden muhtemelen e, fren yapma, ivmelenme gibi bilgileri alıyor olması lazım. Bir de mühendislik menüsünde gizli bir D V R uygulaması var.
Ben onu açabildim. Açtı. Uygulama açılıyor ama gizli durumda. Şu anda düşün, şunu düşünüyorum. Şöyle bir planım var daha doğrusu. Beraberce videolarını da çekerek sizle de paylaşacağım inşallah. Torpido gözünün arka tarafında sağ tarafta C A N Gateway'e yakın bir yerde bir soket var görünüyor. O, o soket ile kameranın bağlantısını kurup mühendislik menüsündeki gizli uygulama ile iletişimini veyahut da çalışabilirliğini bir test edeceğim ilk olarak. Eğer görüntü alabilirsem akabinde de B C M kodu var. yüz seksen sekiz karakterden oluşan B C M kodu var. Oradaki D V R bölümünü bir O B D iki cihazı kullanarak ve uygulaması kullanarak aktif etmeyi planlıyorum. Buradaki amacım uygulamanın ana ekranda da görünebilir olmasını. Daha sonra da aynanın arkasındaki o yuvarlak bölümü iki santimlik yuvarlak testere ile kesip kamerayı oraya yerleştirmek. Kablolamasını da üst taraftan gizleyerek torpido arkasındaki sokete kadar getirmeyi planlıyorum. Allah nasip ederse inşallah bu işlemleri yapıp adım adım videolarını sizle de paylaşacağım. Hep beraber göreceğiz bakalım başarabilecek miyiz yoksa e, bu yapmış olduğum harcama boşuna mı gitmiş olacak anlamış olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.